Bu FNAF. Bu da biz. Peki biz Five Nights at Freddy'yi bitirebilecek miyiz?
Ofise gitmemiz gerekiyor. İşte geldik. Fakat bu ortamda bir terslik var gibiydi. Sanırım çarpıldı. Evet, animatronikler gece yarısı hareket ediyorlardı.
Ne oluyor lan?
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Ne oluyor lan?
Boş ver Keloğlan. Al bakalım, bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Bebas bayar. Aku lagi cari mama-mama muda buat
Allah'ım yavaş kaç tane oluyor?
Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.